Geçtiğimiz cumartesi günü Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan'ın katıldığı Büyük Şanlıurfa mitingine yüz binler katıldı.
Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun, ölümden olsun.
Katılım yoğunluğundan dolayı 3 defa bariyer genişlemesi yapılan alanda coşkulu kalabalık Türkiye gündemine oturdu.
İlimizin değişik ilçelerinden gelenler, Akçakale'den gelenler, Harran'dan gelenler, Ceylanpınar'dan gelenler, Viranşehir'den gelenler, Siverek'ten gelenler, Hilvan'dan gelenler, Bozova'dan gelenler, Halfeti'den gelenler, Suruç'tan gelenler, Birecik'ten gelenler, Karaköprü'den, Haliliye'den gelenler ve de sevdalısı oldum Eyüpeliler. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz bu mitingimize.
Mehmet Ekinci'den sonra kürsüye çıkan Mehmet Kasım Gülpınar dört dilde mitinge gelenleri selamladı.
Urfalıyam, Urfalıyam ağam ben. Her derde ortağam ben. Haber edin dostlara, ölmemişem sağam ben. Ehlen ve sehlen bikum. Ala ra'si, ala uyuni. Hüngü bxeyratın. Şima hayrami. Hoş geldiniz, şeref verdiniz çok değerli Şanlıurfalılar. Bugün Urfa tarih yazıyor.